üç yirmi üç sürümü ile birlikte e-bankacılık altından alınan online hesap özeti ekstrelerinin zamanlanmış görevler ile belirlenen zamanlarda otomatik olarak alınabilmesi sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, tanımlar, genel, zamanlanmış görevler altından eklenen görevlerin görev tanımı tabı, işlemler gridi işlemlerine, edönüşüm modülleri için online hesap özeti listeleme servisi işlemi eklenmiştir. Buradan bu işlem seçilip çalışma parametreleri altından ekstrenin hangi organizasyonel birim için alınacağı, başlangıç ve bitiş tarihinin ne olacağı, hangi banka ve banka hesabı için alınacağı belirlenebilir. Ayrıca zamanlama tabı altından bu işlemin hangi tarihte başlanacağı, bir kez mi çalışacağı yoksa yineleneceği mi, yinelenecekse hangi kurala göre yineleneceği belirlenebilir. Bu şekilde tanımlanan görev zamanı geldiğinde otomatik olarak çalışır. Çalıştıktan sonra edönüşüm, e-bankacılık, online hesap özeti posta kutusu altından yeni ekstre hareketlerinin geldiği görülebilmektedir.